Selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese merhaba. Evet. Saleplerimizin son hali arkadaşlar. Bunların üstüne geçtiğimiz günlerde Ankara'ya yağan kar yağdı. Ama hani öyle donma, işte yapraklarında kötü bir hal, öyle bir şey yok. Gayet canlılar. Gayet iyiler. Ama geçtiğimiz günlerde şuraları şöyle görüyorsunuz. Köstebekler gelip bir ziyaret ettiler ama herhangi böyle bir zayiat, sıkıntı yok şimdilik. Hatta size de bir bilgi olsun. Köstebeğin de çaresi varmış arkadaşlar. Köstebeğin teptiği yerin üstünü açıyoruz. Köstebeğin geldiği yeri tespit edip oraya benzin döktüğümüz vakit onun kokusuna bir daha gelmiyorlarmış. Biz de öyle bir şey hani denemek için yaptık ama bir daha tepmedi. Belki de geçerken uğradılar. Bilmiyoruz. Ama son durum bu şekilde. Bakalım önümüzdeki günlerde ne çıkacak arkadaşlar. İnşallah bütün geliş